Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. on iki Kasım Çarşamba saat on iki on altı itibariyle bu videomu çekmeye başlıyorum. Dün bir video çektim. Akşam canlı yayın yaptım. E şimdi yine video çekiyorum. Dolayısıyla böyle sık sık yayın yapınca da e, insanların görüşleri arasındaki ya da grafikler arasındaki tutarlılığı ya da tutarsızlığı da çok daha iyi görüyor insan. O açıdan da bu videoyu çekmek istedim ve kısa zamanda, yani akşamki canlı yayından çok vakit geçmeden de çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi başlığımız ne? Borsada bu dört hissede en kötüsü geride kalmış olabilir. Aslında bana sık sık dile getiriyorsunuz ya, hocam hep büyük hisselere bakıyorsunuz. BIST otuz, BIST yüz, BIST elli bakıyorsunuz. Küçük hisselere bakmıyorsunuz. Bakayım, yani bu dört tane hissede aslına bakarsanız bir tanesi biraz daha büyük olabilir ama diğer üç tanesi biraz daha küçük olabilir. Ee, en kötüsü gerçekten geride kalmış olabilecek dört tane hissenin analizini yapmaya çalışacağım. Bu arada katı tarafına mesaj attım. Katı tarafından hisse sorusu olan varsa sorsun arkadaşlar diye. Oradan e, gelirse, yani yeni attım mesajı da ama buradan hisse gelirse onların da analizlerini yapmaya çalışırım. Bunlar dışında da şöyle bir X O yüzde ve diğer hisseleri de yani şöyle bir göz atmaya çalışırız arkadaşlar. Öncelikle X O yüzümüze bir bakalım isterseniz. Şu dakika itibariyle yüzde bir sıfır üç artıda seyrediyor borsamız. Akşam yaptığımız canlı yayında neler konuşmuştuk? Ekranda iki tane lacivert çizgiden oluşan üçgeni görüyorsunuz. Yani dün olanlardan sonra dünkü canlı yayında da gördük ki şu üst çizgimiz, yani üçgenin lacivert üst çizgisi tam burada kapatmıştık arkadaşlar. Üçgenin içerisine girmememiz bizim için teselliydi. Bugün de sabahtan beri dikkat ediyorum. Birileri deli gibi satım yapıyor ama düşürmek istemeyen birileri de hemen alıyor, yukarı veriyor. İyi, güzel. Yani birilerinin sahip çıkmaya çalıştığı bir borsamız var bugün. Dün basında da çok gündem oldu. Yani dünkü canlı yayının başlığı da neydi benim arkadaşlar? Borsa mağdurları olduk. Artık gidip yetkililere bağıracağız, mağduruz biz, yardım edin, batıyoruz biz diye bağıracak konuma geldik yani borsacılar olarak. Dolayısıyla şu saate kadar, yani on ikiyi geçti saat, borsaya sahip çıkan bir el, bir güç var. Umarım gücü yeter. Dün eksi yedilerden BOFA alıma geçmişti biliyorsunuz. Sabah açılır açılmaz BOFA deli gibi satmaya başladı. Yani adam ne güzel trade ediyor. Yani trade etmiyor arkadaşlar. BOFA gerçekten paramızı çalıyor. BOFA'nın hareketlerinin bence incelenmesi lazım ama BOFA olmasa da bu borsada hiç hacim hacim kalmayacak. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Dediğim gibi lacivert çizginin üzerindeyiz. Bugün için oranın rakamını vereyim. Hatta ekrana yapıştırayım isterseniz. Bu rakam üzerinde durduğumuz sürece lacivert çizginin üzerindeyiz. on bin beş yüz yetmiş. Umarım buranın üzerinde hareketlere devam ederiz ve yukarıdaki dirençleri kırarız diye Öyle bir teselli, gariban tesellisi, gariban isteği ne derseniz deyin artık. Şuraya geçemedik sabah. on bin altı yüz doksan altı. üç tane yukarıdan aşağı kırmızı geliyor ya, onun orta bölümünün direncini geçemedik. Ee, burayı geçecek olursak, aynı zamanda orada tabii Fibo yüzde yetmiş sekiz var. on bin altı yüz yetmiş yedi. Tek rakam takip edin yukarıda. on bin altı yüz yetmiş yedi. Şu an altı, on bin altı yüz yetmiş sekiz. Tam üzerindeyiz diyebilirim. Kırmızıyı yukarı verecek olursak on bin sekiz yüz. Bakın elli günlükle yüz günlük üst üste denk gelmiş değil mi arkadaşlar? Buna dikkat edeceğiz. on bin sekiz yüzü geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz? on bin sekiz yüzü geçersek ama üç tane siyah çizgiden oluşan düşenin de üzerine yavaş yavaş çıkma hamleleri başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Buralarda bir iki gün oyalanıp, yani Perşembe Cuma günü mesela on bin sekiz yüzün üzerine atarsak, haftayı on bin sekiz yüz üzerinde kapatırsak güzel olur. Ichimoku ne diyor bize? Ichimoku da yukarıda kaldı arkadaşlar. Uzun süredir rakamlarını paylaşmaya çalışıyordum ama Ichimoku da yukarıda kaldı. sıfır doksan sekiz biraz aşağı çekildik. Durumumuz bu. Altta on bin beş yüz yetmiş altına gitmeyelim yeter. Yukarıda on bin altı yüz yetmiş yedi ve on bin sekiz yüz üzerine atarsak da güzelleşiriz diye e, bu şekilde bir analiz yapmak istiyorum. Peki hocam hangi hisselere bakacağız? Yani bu hisselerde en kötüsü geride kalmış olabilir hisselerinden bir tanesi şu Alarko arkadaşlar. Ama çok mu gitti? Dipten ne kadar gitmiş bu? En kötüsü geride kalmış. Yani zarar azalıyor. E, çeyreklikte ettiği karlarla on iki aylıktaki zararları aşağı düşmeye başlıyor. Yani en kötüsü temel olarak bahsediyorum. Şirkette geride kalmış olabilir. İyi o zaman. Ee, yani şunu söylüyorum, yanlış anlamayın. Bu şirketler iyi, güzel, muhteşem, kaçırılmaz fırsat. Böyle bir şey demiyorum. Bu şirketler kötüydü, işler çok kötü gidiyordu. Dönemleri değildi. İşte bahsedeceğim Alarko mesela bir dönüşüm içerisinde ama çok başarılı işler yapmıyordu. Çok büyük zararlar bildiriyordu bilançolarda. İşte yani kötüden dönmek demek yavaş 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 kademeli olarak küçük küçük alayım ben. Aylıklarından alayım, biriktireyim. Boyutunda değerlendirilebilecek. Henüz öyle dehşet bir e, yükseliş trendine henüz girmemiş hisseler. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Yani uçacak kaçacak hisselerden bahsetmiyoruz. Ben şirketle birlikte büyüyeyim. Yani buraya yatırım yapmak suretiyle şirket gitgide büyüyecekse ben de onunla birlikte büyüyeyim videosu ve hisseleri bunlar. Unutmayın arkadaşlar. Yani gideyim ben hocam dört tane hisse saydınız yüzer bin liralık alayım. Çok saçma bir hareket yani. Onu anlatmaya çalışıyorum ve samimiyetle dile getirmeye çalışıyorum bunu. Şimdi hocam Alarko en kötüsü geride kalmış olabilir. Durum nedir? Bakın ona bakalım isterseniz. Öncelikle bakın Ichimoku çok önemli. Ichimoku'nun üzerine çıkmış mıyız, çıkmamış mıyız? Ortalamaların üzerine çıkmış mıyız, çıkmamış mıyız? Ona bakalım. Buyurun. Şu salise itibariyle Alarko nerede? Görüyorsunuz bulutumuzu. Bulutumuzun üst çizgisinde boğuşuyor. Bunun üzerine atacak olursa güzelleşme devam ediyor diyebilirim. Oranın üzerine çıkar çıkmaz da şu an seksen sekiz lira bakın. seksen dokuza çarpıyor.
seksen dokuzu geçecek olursa nereye kadar? doksan beş T L'ye kadar yolu var. Oradaki hareketlerine bakacağız. Peki hocam hangi rakamın altında bu hisse işte toplanır da panik yapılmaz da diyecek olursanız bakın üç tane kırmızı çizgi attım ben. Bu üç tane kırmızı çizginin altına gelmediği sürece bu e, üç tane kırmızı çizginin içi toplama bölgesi olur arkadaşlar. Ben şu an e, herhangi bir tavsiyede bulunmuyorum. Bir grafik analizinden bahsediyorum. Böyle bir grafikte dipten dönmeye çalışan bir şirkette bu şekilde de bir küçük yükselen içerisinde nasıl hareket edilir boyutu? Anlatabiliyor muyum? Hisseler arkadaşlar bu tür regresyon trendleri içerisinde bu şekilde hareket ederler. Şu an zirveye gelmiş durumdayız, görüyor musunuz? Dolayısıyla üç tane kırmızı çizginin dip bölümü burası hem alım yeri hem de stop yeridir. Bunu unutmayın. Bunun içerisinde devam ettiği sürece şirketle birlikte para kazanırsınız. Tek dileğimiz nedir o zaman? Bu üç tane kırmızı çizgi içerisinde hareketine devam etmesi. O zaman şu an seksen sekiz T L ise seksen sekiz ile seksen dört T L arasında küçük küçük hamleler yapılabilir. seksen dört T L'nin altını istemiyoruz. seksen üç T L'nin altını hiç istemiyoruz. Tamam mı? Yani dipten dönüyor, iyi olacak, güzel olacak şu piyasada stoplu hareket. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bizim borsada stopsuz hareket etmek. Ben yirmi beş yıldır borsayla uğraşıyorum. Herhalde stopsuz hareket etmeseydim yani çoktan ben birikimlerimi tüketmiştim diye düşünüyorum. Stoplara dikkat etmek lazım. Stoplarda kısa stoplar vardır. Derin stoplar vardır. Bir gözümüz borsada. Ortalığı görüyorsunuz zaten. İyi değil arkadaşlar. Dolayısıyla da para girişi yok. BOFA'nın oyunlarına maruz kalıyoruz. Adam alıyor yukarı, satıyor aşağıya. Yani BOFA gibi bir dert var başımızda. Dolayısıyla çok dikkatli olmak zorundayız. Bu bağlamda ağzımdan çıkacak her cümleyi lütfen önem ithaf edip, önem verip rica ediyorum. O şekilde dinleyiniz arkadaşlar. Oldu mu? Dolayısıyla dipten dönmeye çalışan, dipten en kötüsü geride kalmış olabilir diyeceğim hisselerden birisi Alarko'dur. Peki araya bir hisse sokayım arkadaşlar. Şu Migros katıl tarafında sorulmuş bana. Migros'ta durum nedir? Bilanço nasıldı? Bilanço mükemmeldi arkadaşlar. Migros'ta yani ileri vadeye yatırım yapılabilir. Yani bundan sonra grafiğin takip edilmesi gereken bir hisse. Grafikte dikey görüyorsunuz, yukarı doğru giden bir regresyon trendi içerisinde hareket ediyoruz. Alarko gibi değil mi? Yani bu da bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı borsayı da vermeye başladılar. Bu arada sıfır seksene geri gelmiş durumda. Bu üç tane kırmızı çizgi içerisinde bu şekilde gidecekse zirveye yanaşmış durumda. Görüyor musunuz Migros? Bu şekilde gidecekse, bu üç kırmızı çizgiyi kırmayacaksa bu üç çizgi içerisinde ben para kazanayım kardeşim denebilecek. Temel analiz güzel, teknik güzel. Teknikte şu beş yüz iki elli üzerinde hiçbir sorun yok ama işte üç kırmızı çizginin tepesine geldik. E, Fibo'ları takip edeceksek beş yüz otuz üç T L var sırada.
Ama bilmiyorum, yani katıl tarafından soruldu bu. Yani bu videonun konusu değil. Ama dostuma şunu söyleyebilirim ben. Yani orta vadede şu üç tane kırmızı çizgiyi kırmadığı sürece Migros'ta herhangi bir sorun yok. Şu an bir dirençlere geldik işte beş yüz on sekiz elli, beş yüz on dokuz buralar direnç olacaktır ama çok da önemsemiyorum ben. Yani Migros'un kötü bir yatırım olacağını düşünmüyorum bundan sonra. Peki bu videonun konusu olabilecek ikinci hissemiz de şurada Orge arkadaşlar. Öncelikle devasa grafiği göstereyim. Şimdi Alarko, Migros az önce baktığım mesela yukarı doğru harekete başlamış değil mi? Bu hissemiz henüz harekete başlamadı. Ben e, itiraf edeyim dokuz aylık bilançosunun çok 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 daha kötü geleceğini düşünüyordum bu Orge'nin. Orge'ye ben her sene arkadaşlar yıl sonu için yatırım yaparım. Çünkü bunun en iyi bilançosu yıl sonunda gelir. Bu şirketin yani bir taahhüt şirketi ya, ödemeleri, alacakları, hesap kesimleri daha çok yıl sonunda yoğunlaştığı için ben bu şirketin zamanının yeni geldiğini düşünüyorum. Dipten dönen derken aslında tam yani grafik olarak evet dipten dönebilecek bir konumda görüyorsunuz. Grafiğin, devasa grafiğin dibi altmış beş T L arkadaşlar. Şu anda hissemiz altmış yedi T L. Yine her yıl yaptığı gibi güzel bilançoyu on iki aylık döneme sakladıysa güzel bir yatırım fırsatı olabilir mi? Olabilir. Şunu söylemek istiyorum. altmış beş T L'nin altını bu hissede istemiyoruz. Aslında ben bir şey itiraf edeyim mi? dokuz aylıkta mesela kötü bilanço bekliyordum ya. Kötü bilanço gelir, bir eksi beşi bir tabanı çakarlarsa oradan alınabilir falan diye düşünüyordum ama beklediğim kadar da kötü bir bilanço gelmedi Orge hissesinde. Şimdi durum nedir? altmış beş T L stopumuz, altmış beş T L'nin altını istemiyoruz. altmış beş T L üzerinde kademeler yapılabilir, başlanabilir diye düşünüyorum. Bu arada sizden rica ediyorum, bu kanalda duyduğunuz her hisseyi gidin bir bilen varsa çevrenizde danışabileceğiniz, sorabileceğiniz kim varsa lütfen sorun arkadaşlar. Ben hiçbir zaman alın videosu çekmem, satın tutun videosu çekmem. Benim kimsenin geliriyle, sizin karınız da bana değil, zararınız da bana değil. Ben burada bilgi veriyorum, rica ediyorum. Buyurun, grafik ekranda zaten. Alın S S'ini, gidin istediğinizde sorun. Burada kademe yapılabilir mi diye de sorun. Bu şirkete yatırım yapılabilir mi diye de sorun. Peki hocam, paramızı dörde beşe böldük. Kademelere başlayabiliriz. Mesela dörde böldüyseniz paranızı bir kademeye uygun olabilir burası. İkinci kademe altmış dokuz üstü olabilir. altmış dokuz üstünde bakın üç tane lacivert çizgi var. Bunun üzerine atmış oluyor. Ama burada bir iki gün oyalanacak olursa mesela o zaman daha alt rakamlardan, yani altmış sekizin üstünde de bu düşeni kırabilir. Bu düşeni kırması önemli. Bu düşeni kırması hissenin yükseleceğine dair ilk emarelerden birisidir. Bakın birinci emaremiz nedir? Çok önemli bir destekle. Ben dörde böldüğüm paranın birisiyle aldım. İyi. İkinciyi nerede aldım? Bu mini düşeni kırdığında aldım mesela. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Bakın şuradan da bir tane regresyon atacak olursam nereye çıkıyor bizim hesabımız? Yani bizim biraz daha güzelleşmemiz için daha yukarılar arkadaşlar. yetmiş liraların üzeri lazım. Dolayısıyla buranın S S'ini alın.
Sağ tarafta renkli rakamlar var. Bilançonun özeti de burada bakın. FinTables'tan da inceleyebilirsiniz. Buranın S S'ini alın. Sağ taraftaki renkli rakamları her bir direnç geçtiğinde takip edebilirsiniz. Burada çok güzel olduğunu düşündüğüm bir Fibonacci var. Onun rakamlarını da buradan alın S S'ini. Takip edin arzu ederseniz. Umarım iyi günlerinize vesile olur demek istiyorum ve geçiyorum. Bu videonun konusu olabilecek üçüncü hissem. Bu hisseyi arkadaşlar ben kesinlikle takibimde bile değildi. Ama beni tanıyanlar bilir. Ben bilanço dönemleri ne yapıyorum? Sabahlara kadar bilanço ayıklamaya e, çalışıyorum. Bilançoları çalışmaya elimden geldiğince gayret gösteriyorum. Tek başınayım, yani bir yardımcı falan da yok. Çok güzel olurdu aslında. Biraz daha param olsaydı bir yardımcı tutabilseydim güzel olabilirdi ama e, öyle bir imkanım olmadığı için kendi emeğimle, alın terimle çalışıp bilançolara şu kırmızı listeyi oluşturmaya çalışıyorum. Bu kırmızı liste içerisinde hareket etmeye çalışan bir insanım ben. Şimdi bu hissemizin e, özetine kendiniz de inceleyin. FinTables'tan da inceleyin ya da başka mecralardan da bakabilirsiniz. yirmi iki milyoncuk kar bildirmiş. altı milyon zarar on iki aylıkta var. Sermaye yüz on yedi. Yani şu kalemlerle mesela hocam iyi mi güzel mi hoş mu? Vallahi rezalet. Şu gördüğünüz kalemler aslına bakarsanız hiç iyi güzel hoş değil arkadaşlar, rezalet. Yalnız bu şirketin de mesela A R D Y Z'de olabilir. Bunların yıl sonu bilançoları, Teknosa mesela, bunların yıl sonu bilançoları daha güzel gelecektir. Umuduyla ve grafiğin dibinde olması lazım. Yani benim bu şirkete dipten yatırım yapmam lazım. E, buyurun bakalım dipte mi? Devasa grafiği göstereyim ben size. Grafiğin dibinde ikili dipteyiz şu an. Tepesi elli bir T L, hisse şu an on yedi T L. Yani hiç kimse kalkıp da bana grafikte hisse pazarlıyor falan diye saçma bir cümle de kuramaz. Ekranı görüyorsunuz zaten. Peki. Hocam dibi neresidir? Orge gibi. Nerenin altını istemiyoruz? Hisse on yedi yetmiş iki, on yedi sıfır beş, on yedi T L'nin altını istemiyoruz. Peki e, bu hisse aldık buradan yukarı uçacak kaçacak mı? Ya öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani dipten dönen, temel analizde dipten dönmeye çalışan e, ve son bilançosunun iyi gelmesi için dua etmemiz gereken bir şirket, bir hisse durumunda. sıfır altmış iki artıda bakın, borsa sıfır seksen artıdayken bile öyle deli yukarı hareket yapamıyor. Demek ki öyle çok para girişi yok, çok beklentisi yok. Anlatabiliyor muyum? Onu söylemeye çalışıyorum. Yani alalım uçalım böyle hisseler. Zaten öyle bir hisse olsa kanalımda dile getirmem. Buranın dibini söyledim. Buranın düşeni kırma rakamı mesela bugün yukarı hareket edecekse, mini düşenden bahsediyorum. on sekiz T L üzerinde mini düşeni kırıp belki dörtte ikiye hak edebilir. Onun dışında da burada renkli rakamlar var. Bu renkli rakamları takip edebilirsiniz. Yine ben size atmış olduğum Fibonacci'nin rakamlarını şu şekilde S S alabilmeniz amacıyla sunayım. Hatta şu Fibonacci rakamlarını da iyice büyüteyim ki rahatlıkla görebilirsiniz. Buyurun sol taraftaki rakamları takip edin arkadaşlar. Sağ taraftaki renkli rakamlardan ama bu renkli rakamlar her dakika, her saat değişiyor, her gün değişiyor. Bunu da biliyorsunuz. on yedi T L, on yedi sıfır beş altını istemiyoruz. Onun dışında takip etmemiz rakam, gereken rakamları ekranda sunuyorum. Buyurun. Ee, kısaca e, şeyin temel analizinde bilançolarında özeti burada. F K sıfır on iki aylığımız zaten zarar, unutmayın. Bu videoya dair vakit geçirmek istemiyorum fazla. Sizlere sunumunu yapmak istediğim bir diğer hisse de Aydem arkadaşlar. Bu arada V B T Y Z ile Aydem'in adını ben ilk defa kanalda ağzıma alıyorum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Aydem insanları batırmış, perişan etmiş. Yani insanların parasına çökmüş. Borsa dilinden bahsediyorum. Bir hisse. Neden? Zarar arkadaşlar. Milyarlarca zarar. Bilanço geliyor, milyar zarar. Bilanço geliyor, milyar zarar. Bu hissede insanlar battı arkadaşlar. Gerçekten bakın battı. Burada siyah rakamlar var. Bunların S S'ini alın. Sağ tarafta renkli rakamlar var. Bunların S S'ini alın. E, neye dayanarak en kötüsü geride kaldı? Şimdi dokuz aylığı görüyor musunuz? üç yüz on iki milyon burada kar gördük arkadaşlar. Matah bir şey mi? Değil. Şirketin durumu iyi mi? Yani on iki aylıklara bakarsanız rezalet. Her şey çok kötü. Öldük bittik. Bu arada bu Aydem ismi nereden geliyor biliyor musunuz? Ben Marmaris'te yaşıyorum biliyorsunuz ki ben Ege çocuğuyum. Aydın, Denizli, Muğla bölgesinin bu elektrik, yani ben şu an telefonu alıp da elime elektrik kesildi kardeşim diye Aydem'i arıyorum mesela. Aydın, Denizli, Muğla'nın kısaltması bu. Yani bunca zaman bu kadar rezil, bu kadar çok milyar milyar zarar getirecek ne yaptı bu adamlar inanın bilmiyorum. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz, dedim ya dipten dönen hisseler, bu üç yüz on iki milyon karı gördüğüm için ben aldım bu videoya. Yoksa şirket rezil bir şirket arkadaşlar. Yani şirket rez, e, lafımı geri alıyorum. Hisse anlamında, grafik olarak o anlamda rezil bir durumda. E, bu grafiğin dibi on beş elli üç. Şirket niye rezil olsun? Yani bizim bölgede biliyorum çok güzel hizmet veren bir şirket. E, hizmetlerini beğeniyorum, Allah var. Yani ne derdiniz olsa hemen koşarlar. on beş elli üç buranın dibi arkadaşlar. Şu üç tane çizgiyi, siyah çizgilerden bahsediyorum. Bunları yukarı verme rakamını vereyim bugün itibariyle ama şu renkli rakamları da takip edeceğiz. Bakın burada güzel bir e, Tobo'dan da kalktığını söyleyebilirim. Kısadan bahsediyorum. Kısada on sekiz altmış dört, şu an on sekiz seksen iki. on sekiz altmış dört altını istemeyelim kısada. Tamam mı? Kısa bir stopumuz olsun elimizde. Borsanın ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. E, on sekiz altmış dört üstünü istemiyoruz. Onun dışında üç tane lacivert düşen, bu da mini düşenimiz. Onu da kırmış durumda değil. Hocam ben aldım mesela dörde böldüğüm parayla bir kademe aldım. İyi bekle. Bugün için söylüyorum. on dokuz sıfır üç, bin dokuz yüz üç Beşiktaş'ın kuruluşu. Bunun üzeri on dokuz kırk üç geliyor. Orayı da geçecek olursa yirmi T L üzeri. yirmi T L'yi geçer geçmez yirmi yetmiş altı ile boğuşmaya başlıyoruz. Yani iyice güzelleştim rakamı yirmi yetmiş altının üzeri olmakla birlikte mutlaka buluta da bakmak zorundayız. Bulutun neresindeyiz? Bulutun içerisine girmeye çalışıyor, giremiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şu an itibariyle bu hissede en fazla dörtte bir malda olunabilir diye düşünüyorum. Buluttan çıkma rakamını da vereyim. Çok rakam verdim ama önemli bunlar. on dokuz sıfır beş arkadaşlar. on dokuz sıfır beş üzerinde biraz daha güzel oluyoruz. on dokuz kırk üç üzerinde ve yukarıdaki diğer rakamları da verdim. Devasa grafiğin bu da bakın e, Aydem devasa grafiğin gibi. Orge'de öyle, V B T Y Z'de öyle. Alaka biraz daha yukarı kalkmış. Onu da gördünüz zaten grafikte. Dolayısıyla bana gelip grafik olarak hesap sorabileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bakın ben bu videoyu şurada çekmiş olsaydım, görüyor musunuz? Ben bu videoyu burada çekmiş olsaydım var ya, çok büyük sorumluluk altına girerdim. Ama ben bu videoyu burada çekiyorum. V B T Y Z için de burada çekiyorum. Ee, Orge için de burada çekiyorum. Lütfen bu gözle değerlendirin bu videoyu arkadaşlar. Oldu mu? Şimdi katıl tarafına bakayım. Soru soran varsa onların hisselerine de bakayım. Sonra kafama göre bir iki hisseye bakayım. M G M T sorulmuş. Bu hisse akşam canlı yayında da sorulmuştu bana. Son bilançosunu beğenmediğimi söylemiştim ama formasyonun mükemmel olduğunu söylemiştim. Şu an yüzde yedi elli dört artıda gidiyor. Ee, bakın e, bir sonraki bilançosu çok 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 önemli olacak ama bu hissede uzun zamandır bir şeyler dönüyor belli. Şu an çok önemli bir rakama gelmiş durumda. kırk bir on sekiz. kırk bir on sekizi Yusuf Ziya geçecek olursa kırk altı altmışa gidiyoruz. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Dün de yüzde dört civarı yaptı M G M T. Kötü bir şirket değil, kesinlikle beğendiğim bir şirket. Ama dün de yüzde dört yaptı. Bugün yüzde yedi. Maşallah iki gündür güzel kazandırıyor. kırk bir on sekiz rakamına dikkat edeceğiz. Aynı zamanda böyle bir tane uyduruktan yükselen atmışım. Onun da aynı zamanda zirvesine denk geliyor. kırk bir on sekiz çok önemli. Geçersek kırk altı altmışa gidiyoruz. Geçemezsek altta en yakın desteği otuz yedi doksan altı aşağı yukarı burası destek olacaktır. M G M T hissesinde. S G S Y sorulmuş. Genelde katıl tarafından pek hisse sormazlar bana. Benim katıl e, üyelerim biraz ilginçtir arkadaşlar. Hepsi büyük borsacılardır. E, o yüzden çok fazla soru sormazlar. Şimdi e, yukarıdan aşağı gelen üç tane lacivert çizgiyi görüyorsunuz. Bu e, şirketimiz e, borsanın en ucuz şirketlerinden biri olmakla birlikte son zamanlarda bilançolar aşağı gelme başladığı için arkadaşlar biraz yükselişini durdurdu aslına bakarsanız. Şimdi bize ne lazım? Bu yukarıdan aşağı gelen üç tane lacivert çizgiyi yukarı kırmam lazım. Bugün yukarı kırar gibi bir hamle yapmış. Hamleden sonra şu iki tane yeşil bir de kırmızı çizgimiz. Şunları da alta alalım. Şimdi bakın. Bu hisse güzel de olabilir, kötü de olabilir. Ne zaman güzel olur? Bu lacivertleri yukarı verdiği an güzelleşmeye başlar. Oran rakamını vereyim ben. Oran rakamı hemen hemen yetmiş dört on, yetmiş dört T L'nin üstü. O zaman güzel olur.
Kötü olabilecek senaryo söyleyeyim. Hisseler böyle düşer. Bakın dip zirve, dip zirve, dip zirve, ortadan zirve, ortadan zirve. Görüyor musunuz? Buradan hızlı geri çekilir. yetmiş iki elli üzerinde duramazsa bir kez daha orta bölüme ya da dip bölüme gitmek isteyebilir. Dolayısıyla şu an e, telefon elimizde beklememiz gereken bir durumda olduğunu düşünüyorum ben. İ S G S Y hissesinin arkadaşlar. Borsa bakın demin nasıl deli gibi satış geldi. Hemen bir güç topladı. Görüyor musunuz? sıfır seksen beş az önce sıfır doksan. Yani birisi BOFA yanılmıyorsam veriyor malı ama bir güç alta elini sokuyor. İşte o alta elini sokan güç bizim için kıymetlidir arkadaşlar. İ S G S'de durum bu. Bir de T N Z T P sorulmuş. Bak yine uzun bir video çekiyorum. Bayağı da hisseye bakmış oluyorum değil mi? Yani bu T N Z T P'den ben daha iyi bir bilanço bekliyordum açıkçası. Umduğum kadar iyi bir bilanço gelmedi. İtiraf edeyim bu hisse bende vardı. Bilançodan sonra verdim. Ama benim beğendiğim şirketlerden birisidir. Üç tane siyah çizgiyi yukarı vermesini istiyoruz. Şu an itibariyle orayla boğuşuyor zaten. yirmi üç on sekiz. Şu an yirmi üç on. yirmi üç on sekizi yukarı verecek olursa yirmi üç altmış dörde çarpacak. yirmi üç altmış dördü geçerse yirmi üç doksana çarpacak. Bunların her birini geçtiğinde biraz daha güzelleşecek. Dipten dönüş anlamında fena bir formasyon yok. Dediğim gibi bilanço çok çok güzel olmadığı için. Yani bende vardı bu hisse. Ve iyi bir bilançoda eminim yani bir iki tavan alabilirim diye hesap etmiştim ama olmadı. Yani bunu katıl tarafından soran bir dostum için analiz ediyorum arkadaşlar. Sizler de katıl üyesi olmak isterseniz günün yirmi dört saati hocam size soru sorabileyim. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunabilelim. Yani böyle bir şey isterseniz katıl üyesi olmanızı e, isterim tabii ki. Niye istemem değil mi arkadaşlar? Peki bu hissede durumumuz bu. Hocam başka hisse bakmayacak mısınız? Bakalım. sıfır seksen beş artı da şişe ne yapıyor ya? Bu şişe beni öldürecek arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şişe arkadaşlar otuz beş doksan dört. Şu an otuz beş altmış altı. otuz beş doksan dört A üzerine atmadığı sürece şişe bir hiçtir. Tamam mı? Hiçtir. Yani şu an üç tane mavi çizgi yukarı gidiyor. Buranın dibinden şöyle bir tepki vermeye çalışıyor. Yükselişe dair hiçbir halt yok. otuz beş doksan dört üzerinde bir minnak canlanır. Bu kadar. Başka bir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar. T T com neler yapıyor? T T com bir tane çizgi var, orayı geçemiyor. O çizgiyi vereyim ben size. Çok önemli. elli yedi seksen. elli yedi seksenin üzerine atacak olsa altmış bir, altmış iki, altmış üç buralara gidecek. elli yedi sekseni bir türlü tahtacı geçirmiyor. Ya da birileri geçirmiyor. Orayla boğuşuyor. Bilançosu güzeldi ama işte grafik önemli. Grafik çalışıyor. Grafikler işliyor. Bu R G S niye düşmeye başlamış? bir otuz iki eksiye gelmiş. R G S yatırımcısı varsa bilançosu güzellerden birisi bu da. yüz elli dört otuz aşağıda önemli. Bu rakamı takip edebilirsiniz.
Başka bakabileceğim hisse Sasa'ya bir haber düştü. O haberin etkisiyle yüzde beşlere dayandı. Tekrar geri geliyor. Ee, Sasa şu an e, rezalet durumda. Grafikten bahsediyorum. üç sıfır dokuz üzerine atacak olursa biraz güzelleşir. Yani biraz derken yüzde yirmi beş güzelleşir. dört sıfır dokuz üzerine oturacak olursa Sasa'da durum budur. Devasa grafiğin dibi iki yetmiş altı Sasa'da. Tabii kapattılar. Bu petrokimya işleri var. Yani o kapa bakıp da deli gibi alım yapmak çok mantıklı. Yani çok muhteşem bir kaptı. Aman saldırın, kaçırmayın bu hisseyi, boyutu yok arkadaşlar. Ama Sasa bu işte bir tane kapla. O gübre yüzde dört yetmiş üç yapmış. Gübre arkadaşlar üç yüz T L üzerindeyse güzeldir ya. Unutmayın, gübre üç yüz T L üzerinde güzeldir. dört yüz T L'ye gitmesi için üç yüz on yedi, üç yüz on sekiz, üç yüz yirmi buraların üzerine attığı takdirde üç yüz kırk altı yirmi beşi ve akabinde dört yüz T L'yi takip edeceğiz. Gübre hissesinde çok rezil bir bilanço yoktu. Gübre için de bunu söyleyeyim ama çok uzadı video ya. O Ülker de yüzde dört yapmış. İyi. Ülker yatırımcısı varsa yüz on bir seksen üzerindeyseniz güzeldir. Ee, ilk hedefinizi söylüyorum. İlk hedefiniz yüz on dokuz T L, yüz on dokuz T L önemli olacaktır. Aldım arkadaşlar. Çok uzattım videoyu. Kusura bakmayın bunun için de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Marmaris'ten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Elimden geldiğince bak dün canlı yayın yaptım. Bir önceki gün canlı yayın yaptım. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bol bereketli bir gün diliyorum hepimize. Yani hepimiz biz küçük yatırımcı ya da bireysel yatırımcı için en iyisini dileyerek bu yayınımı bitiriyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.